40 gün, her gün 40 kere. Üf! Parayı koyacak yer bulamazsan biraz da bana getirirsin yani. O kadar zengin olur. Yorulmadan, hem yorulmadan zengin olur, hem haramlara karışmadan. Çocukları. Onun için İbn Mesud'un çok kızları vardı. Hazreti Osman Efendimiz de bunu biliyordu. Onlar da evlenmemişler falan. Yani belki de yaşları işte evlenmek üzereler. Dedi ki Beytülmal'dan dedi sen İslam'a çok hizmetin var zaten, devlet en çok ona bakması lazım. İbn Mesud bu ya. <laughs> Hanefi fıkıh, bütün fıkıhlar ondan geldi ya. Dedi ki sen dedi sana bir dedi maaş bağlayalım dedi. Maaş bile almıyor mübarek sen. Bütün dünyaya ilim okuttu bir kuruş almadan. Dedi ki yok dedi bana maaş paraya ihtiyacım yok dedi. Vefat etmek üzere. E dedi kızların dedi var dedi ya senin ihtiyacın yoksa bu kızlar ne yiyecek ne içecek dedi. Dedi ki sen dedi hiç bu teklifleri bana yapmamış ol dedi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Men kara suretel vaka külle leyle lem tusufu fakatün ebed. Her gece izâ vekâyı okuyana ebedi fakirlik isabet etmez. Ebedi. Ama her gece okuyacak. Ben de kızlarıma buna vasiyet ettim. Kızlarım da her gece okuyorlar dedi. Hiçbiri muhtaç olmaz. Sen merak etme. Ama işte İzâ vekâ'nın okunması, ondan sonra bir duası var yani. Şimdi bu duaları millet bilmiyor. Ben onun için Havasur Kur'an'a çok önem veriyorum da bir eser hazırlayacağım, vakit bulamadım. Kaynaklarımı topladım. Dolu kaynağım var elimde şu an. Bütün yazmalar var. Çünkü işte şu sureyi okudu. Peşine duası var. Evliya Allah Mevla dua ilham etmiş. Duasız okuduğun için işte yani tabii ki fazileti var ama dua çok önemli. Mesela bakayım onu bulabilir miyim yani? İzâ vaka ile ilgili mesela burada tabii terkipler var. Diyor ki sabah akşam okumaya devam ederse açlık, susuzluk çekmez, korkacağı duruma düşmez, asla fakir olmaz mesela. Sabah namazından önce okumaya devam ederse asla fakir olmaz. Hepsinin kaynakları var. İmam Yafi'ye kadar hepsi kaynakları. Bir oturuşta 41 kere okusa rızık talebi başta olmak üzere ne kadar isteği varsa gerçekleşir. Bunda saat yok. Yani gece olmaz. Bir oturuşta 41 vaka mesela. Bunu kimse bilmiyor. Peş peşe 40 gün, her gün 40 kere. Üf! Parayı koyacak yer bulamazsan biraz da bana getirirsin yani. O kadar zengin olur. Yorulmadan, hem yorulmadan zengin olur, hem haramlara karışmadan. Şimdi bir de zengin olursun da nereden getirirsen getir olmasın yani. Yorulmadan, bir de yorulmadan. Bu da çok önemli. Yani. Biz yatmaya alışmışız yani karpuz gibi büyüyoruz. Şimdi yorulmadan, haramlara karışmadan bol bol helal rızıklar ihsan eder. Sadece ehline öğretilmelidir. Bunda İsmi Azam var diyor. İşte. Şimdi ben söylüyorum. Kim yapacak?
Yine ehline nasip olacak. Ben dua etmişim. Ya Rabbi benim yazdığım kitaplardan ehli olmayanlara istifade nasip etme ya Rabbel Alem. İstismar edenlere nasip etme ya Rabbel Alem. Hayra kullanacak olanlara nasip eyle. Amin. Ama şimdi mecbur yazacağız da bu kadar hayra kullanacak adam var. Onlar nereden bilecek? Özel gel evde mi anlatayım diyeceğim adama ya. Bu kadar Müslüman var, dünya beni dinliyor. Ben onu yazmak zorundayım. İmam Ahmed Rufai Hazretleri işte. Bu sureden sonra Kaddesallahu aleyhi rızıkların celbi için onun bir duası var. İsmi Azam bu duada gizli yani. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Allahümme yeselüke bi meakidil izzi min arşike ve müntehel rahmeti min kitab ve bismikel azim ve bismikel a'la bi kelimatike diye başlıyor. Sayfa 151 152'ye kadar. Aman ya Rabbi. Rızık seni kovalar, peşine düşer. Kaçsan gelir böyle. İzâ vakayı her gece okusan bir kere de bu duayı okursun. Ama o demin dediklerim ayrı şey. 40 gün, bir oturuşta 41. Bunlar ayrı şeyler. Bunların hepsi mesela 150-151. sayfada. Ne buyuruyor? Allimu nisâ suretel vâkâ fe innâ suretul gınâ. Hanımlarınıza İzâ vakayı öğretin, zenginlik suretidir. Suresidir. Benim rahmetli dedem çok mübarek velilerden, Cahit dedem. Anneme öğretmiş çocuklukta. Annem çok sure ezbere bilmez. Yasin Tebareke bir şeyler bilirdi de. Ya şimdikileri çoğu imamlarında bilmediği kadar bilirdi yani. Ama İzâ vakayı öğretmiş ona. Fakir olmayalım kızım demiş. İki kızı var zaten. Bir de teyzem var, Allah ona sağlıklı uzun ömür versin. Annem hep İzâ vaka. Biz derdi annem İzâ vaka ile yerdik içerdik. İzâ vaka. Her gece İzâ vaka okurdu. Deden, babamın rızkı gelirdi derdi. Saatçilik yaparmış Sirkeci'de mübarek. O zaman Menderesler falan hep ona gelirmiş. Dua isterlermiş daha o zaman. Cuma'dan çıkıp Menderes rahmetli gelirmiş onun dükkanına. Öyle itibarlı bir insandı. Zengin değildi. Fakat İzâ vaka ile, zikirle, ibadetle ama tabii işe de gideceksin. Ben İzâ vaka okudum da demeyeceksin. Adam da gitti saatçilik yaptı yani. Bir işinde olacak. Ama duaya devam edeceksin. İşin olunca para gelmiyor. Bu kadar işi olanlar var. En büyük zenginler batıyor şimdi armut gibi. Demek ki <laughs> zenginlikten olmuyor. Hem çalışacaksın hem İzâ vakaya devam edeceksin. Zikir, zikir, Kur'an. Faziletli ameller. Bak hanımlarınıza öğretin diyor. Çünkü hanım gidip çalışmayacak, kız gidip çalışmayacak, erkeklere karışmayacak. O evde İzâ vakayı okudu mu kocasına, kardeşine Allah ne verecek? Helal bol rızık verecek, o da getirecek, onlara ikram edecek. Onun için kadınlarınıza özellikle öğretin buyuruyor. Ve bu hadis-i şerifler hepsi kaynağı. Deylemi'de, sayfa 150'de. Ahmed er-Rufai'nin duası İsmi Azam ihtiva diyor. Duaların en büyüklerindendir. İzâ vaka duasıdır. Özel. Bak sayfa 151, 152. Onun için bu Yasin cüzünü okuyun, okutun, hediye edin. Bir kilo çikolata götürüyorsun.
Adamlar yiyemeden bitiyor yani. <laughs> Yiyemeden. Mübarek. 2 kilo lokumla, 1 kilo baklavayla nere, ilim nere, kitap nere, ebedi hazine. Bu kadar surelerin faziletleri dolmuş ha buraya. Ben çoğunu okuyamadım yani vaktim yok. Kitap yazdıkça okuyun diye mübarek adam. Hep benim bekliyorsunuz okuyayım diye size ya. Size hep ben mi okuyacağım ya? Ölünüze, dirinize, hastanıza. Her öyle olmaz. Ben yesem sen doymazsın. Biraz da kendiniz okuyun. Ve amel edin, kitap okumaya gayret edin. İnşallahurrahman.
89. ismi şerife gelmiştik bu sayıda, yani bu sayıda El-Mughni ismi şerifi, yani zengin kılan. Allah'ımızın hangi ismi? El-Mughni, zengin kılan. El-Gani kendi zengin, El-Mughni başkasını zengin eden. Bu ismi şerifin de burada duaları vardır. Efendim, her cuma gecesi El-Mughni ismini 10.000 kere okumak üzere 10 cuma peş peşe okusa kesin zengin olur. Zengin olur. Hazine mi bulur, ne bulur, gömü mü çıkar hatta ben onu bilmem. Ben imandan bahsediyorum. İnanacaksın. Allah'ın ismi Allah zengin eder. Çok güzel duaları var bu zengin olmak isteyenler için bu El-Mughni ismi şerifinin 93. sayfasında El-Mughni ismi şerifini El-Ganiyyü'yü 1060 kere, El-Mughni'yi de 1100 kere. Anladın mı? Ya Ganiyyü, Ya Ganiyyü, Ya Ganiyyü, Ya Ganiyyü, Ya Ganiyyü 1060. Ondan sonra ne başlıyorsun? Ya Mughni, Ya Mughni, Ya Mughni 1100. Ondan sonra altta duası var. Bu duayı okuyorsun. Ondan sonra parayı koyacak yer bulamıyorsun. Tamam mı? Bize getir. Biz bunları yapacak vakit bulamıyoruz. Varsa çok param bize de getir yani. Evet. Ya bu hoca da bize bir şeyler öğretti. Zengin olduk. Demezsin tabii ki. Hiç. Tecrübe ettim de hiç. Bizim hasta iyileşti. Bana teşekkür ediyor. Tamam. Bu kadar dua yazdık. Hiç zengin olan yok mu köşeyi dönen? Bir şey anlamadık ki biz bu işte ya. Bir kişi de gelip hocam şurada hizmete gitsin diyen olmadı. Ya zengin olan mı olmadı acaba? Neden? Amel eden olmamıştır o zaman. Dualarım kitabı 20-22 senelik ya. Bütün orada dolu dua var. Ama işte zengin olunca da bizi mi arayacak yani adam tabii. O da ayrı bir dava. Onun da etrafı çoğalıyor o zaman tabii. Bize yer kalmıyor. <laughs> Bizle uğraşacak hali de kalmıyor. Amel, amel, amel. Zikir, zikir, zikir. Dünya istiyorum, zikir. Ahiret istiyorum, zikir. İkisini birden istiyorum, zikir. Allah'ın ismi şerifleri, dua, salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Habibil mahbub şafil ilil. Enfericil kurub ala alihi ve sahbihi. Sellim adedema vesi'ahu ilmullahi teala. Diyeyim size bir zenginlik usulünü. Boşuna define aramayın, canınız çıkar. Her gün 100 kere. La ilahe illallahul melikul hakkul mübin.
Bu kadar, 100 kere. 100. de derse Muhammedur Resulullah Sadıkul Vaadil Emin. Dualarım kitabında var bu hadis-i şerifin kaynağı. 100 kere oku, parayı koyacak yer bulamazsın. Ben niye böyle yapmıyorum? Nasip değil, yapamıyorum demek ki. Durumum çok iç açıcı değil. Nasip değil demek ki. Belki birinize nasip olur, çok zengin olursunuz. Ama burada bak, 4000 kişilik aşevi var. Zengin olup da köşeyi dönüp gitmeyin köşeden. Burada gelin hocalara yardım edin. Zengin oluyorsunuz, ondan sonra kimseyi bulamıyoruz, öyle mi? Zengin olana kadar geliyorlar. Zengin olunca çok meşgulüm hoca efendi, işim var. Ben bari parayla yardım edeyim talebelere diyorlar. Birkaç ay sonra parayı da kesiyorlar. Arada bulasın zengine efendiyi. Ne lazım böyle zenginlik? Namazdan, cemaatten, sohbetten geri bırakacak, işten, zenginlikten muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. Kabul olur diye korkmayın ha. Kabul olsun. Lazım değil öyle zenginlik. 100 kere la ilahe illallahul melikul hakkul mübin. Cennetin kapısını çalar diyor ve zenginliğin kapısını çalar, hazineye girer diyor. Maddi hazine, maddi. Sabah namazını ezan vakti girer, sünneti kılarsın. Sünnetle farzdan Sübhanallah ve hamdi, Sübhanallah azim, estağfirullah 100 kere okursun. Öyle bir rızık, bereket, bolluk kapıları açılır, parayı koyacak yer bulamazsın ha. Tamam mı? Ondan sonra öyle, hadis kesin. Ama sen okuduğun yok. Sabahın sünnetiyle farzı arasındadır zengin olma formüllerinin tümü. Sünnetiyle farzı arasındadır. Sünneti ilk vaktinde kılarsın, imsak girer girmez farza cemaata gidersin. Şimdi camilerde kaça almışlar şeyi? 7. Ramazan'a döndü. Değil mi? Ramazan'a döndü. Her saat Ramazan oldu. Bunlar saatle oynadılar, her taraf Ramazan'a döndü. Neyse. Efendim, o arada bu dediklerim yetişir. Yani sünneti ilk vaktinde kılarsan, sünneti evinde kılmak sünnet. Sünneti evinde kılmak sünnet. Camiye çıkacaksanız da sünneti camide kılmayın. Sünneti, sabah sünnetini evde kılın. Evde kıldıktan sonra tesbihinizi elinize alın. Evden çıkarken okunacak dualar var. Duaların kitabı dolu. Onları okumanı da anlatırım sonra. Geçin ondan sonra mescide. Kâmet getirilene kadar Sübhanallah ve hamdileri çekin. 100 kere. Ondan sonra birkaç dua daha yazdım. Şimdi kitapta onlar çıkacak. Efendim, kesinlikle kısa zamanda Allah maddi manevi kapılarını açacak. Bolluk bereket kapılarını açacak. Geçen bir şey yazdım. Resulullah Efendimiz'e bir Fatiha okunacak. Peşine de bir zikirler yazdım. Dergide yazdım değil mi? Ya Allahu, Ya Vahidu, Ya Ahadu, Ya Vacidu, Ya Cevadu, Ya Kerim, infahni minke binefhati hayr, inneke ala kulli şeyin kadir. Resulullah Efendimiz'in ruhuna bir Fatiha, bir de bu isimler okunuyor. Geçen dergilerde vardı yani 2 ay evvel mi ne? Yapıyor musunuz? Yok. Bekleyin siz. Asgari ücreti bekleyin.
Ya kardeşim, Allah Teala beklemediğin yerden rızık gönderir ya. Ama ummadığın yerden rızkın gelecek buyurulduysa iman edeceksin. İman edeceksin. Ondan sonra Allah Teala'ya müracaat edeceksin. Allah Teala'nın kapısını terk etmeyeceksin. Mevla dua edeni mahrum etmeyecek. Şimdi bir kitap hazırlıyorum inşallah. Bu hususta da özellikle faziletleri anlatmak için. Rızık derdiniz için bir şey denedim. Kitapta da yeni gördüm. Ben de yapıyorum. Geçen de dedim size. Biraz bilmiyorum yani. İdare ediyorum. Bu sabah namazının sünnetinden sonra yapılıyor. Çok da kısa. 96. sayfada. Dedim mi onu size? Demedim de. Şimdi dergide okumuş olabilirsiniz. Teşvik ediyorum ben sizi. Teşviksiz itelemeden bir yere gitmiyor kimse. Kardeşim, sabah namazı sünnetini kıldın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna bir Fatiha okuyorsun. Sade Efendimizin ruhuna, başka katmıyorsun. Ananı babanı da katma yani. Mübarek adam şimdi bir şey <laughs> dendiği zaman sahabeye bile söylemiyor bak. Ehl-i Beyt'i bile söylemiyor. Diyor ki meşayih, sadece Resulullah Efendimizin ruhuna diyor. Tamam mı? İlâ şerefin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyorsun, ve âli ve sahabi demiyorsun yani. Ha, ya da niyet ediyorsun, zaten Efendimizin ruhuna diyorsun. Tamam, Türkçe söyle yani. Fatiha'yı Türkçe söyleme de yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna El Fatiha de. Bir Fatiha okuyorsun. Çok kolay. Ondan sonra bir dua var. Bunu okuyorsun. Ne diyor? Ya Allahu, Ya Hayyu, Ya Kayyumu, Ya Vahidu, Ya Ahadu, Ya Vacidu, Ya Cevadu, Ya Kerim. İnfahni minke bi nef'ati hayr, inneke alâ kulli şeyin kadir. Ucunda para olunca nasıl ezberlemişim görüyor musun? Evet. Ama bunu ben birkaç haftadır başladım. Yeni gördüm kitapta ama çok acayip şeyler görüyorum yani. Nasıl görüyorsun? Allah Allah, nasıl görüyorsam görüyorum. Yastığın altında para bulmuyorum herhalde ben de. Mübarek adam ama bir bereket görüyorum diyorum. Ben denedim <laughs> yani biraz. Durumlar iyiye gidiyor inşallah. Siz de iyi olasınız istiyorum. Sünnetten sonra bu 96. derginin son satırları.